Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün e, bugün yine bir şeyler yapacağız. Kuaföre gideceğiz, saçımı kestireceğiz. E, günün ilerleyen saatlerinde görüşürüz. Annem keşiften gelirken papat, papatyalar getirmiş. Sizin de görmenizi isterim. Evet arkadaşlar, evet anne.
Günün anlam ve önemini
Yılların e, anlatalım, hemen anlatayım.
anlat bakalım.
Şimdi benim yaz gelince bir saç kestirme dönemim oluyor. Çünkü yazın kısa saç rahat oluyor. Hem de enseme değmiyor. Bir dakika, kendime hemen çevireyim. Bir dakika.
Önce
Arkadaşlar, bu gördüğünüzün
son.
bu gördüğünüzün daha bile arkasında o kadar çok saçım var ki. Çünkü benim saçım çok gür. Neyse mesela. İşin kısası saç kestirmeye gidiyoruz artık.
Kurtuluyoruz.
Kurtuluyoruz.
Kurtuluş. Kurtuluş.
Tabii ki benimle bak.
Karamelsiz asla.
Bak kayıma.
Karamelsiz asla.
Bak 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 bak. Tabii ki benimle karamel de geliyor. İyi bakalım. Haydi bakalım, orada görüşürüz.
Haydi. İnanılmaz.
Evet.
Hatta gelirken dedi ki Allah dedi herhalde dedi şey düz ayak yaptı. Biz geliniz rahat rahat diye.
Bizim için. <laughs>
Kenan'ı zor gidiyorduk zaten.
Evet.
Babamız yardım ediyordu. Bunlar hiç sıkıntı yok.
Aynen. Evet.
Cansın. Duygu ve düşüncelerinizi alalım Karamel. Cansın.
Uzun zaman sonra.
Kurtuluyorsunuz.
Evet, artık kurtuluyorum. Çünkü bana çok geliyor. Tamam.
Enes abiyle ilgili görüşlerini alalım.
Evet.
Güler yüzlü mü?
Evet.
Değil mi? Bulduk aradığımızı.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Bulduk bulduk, bundan sonra memnun oldum.
Her zaman bekleriz.
Sağ ol.
Daraldıkça gelin, öyle söyleyeyim.
Tamam.
Sağ ol.
Tamam.
Çok işimiz o, sadece kestiriyoruz ama.
Evet.
Süper. Ben her seferinde bu kadar saç çıkardı. Kenan abi de vermiş şey verdi. Hatta yorgan yastık.
Rahat çıkar.
Küçük yorgan yastık rahat çıkar. Evet, saçların son hali. Son, son, son hali. Bakın. Kanalıma abone olup like atmayı ve e, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Siz bunu e, ne zaman izlersiniz bilmem ama ben çok rahatım. Çok çok rahatım. İyi ki bulduk. İyi ki kuaförümüz Bay Enes olmuş. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.